Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi hakka hamdihi ve senaihi ve salatu ve selam ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Kıymetli dostlar, Şafii fıkhı dersimiz kaldığı yerden devam ediyor inşallah. Geçen dersimizde abdesti okumuştuk. Abdestini okumuştuk. Abdestin farzlarından bahsetmiştik. Şimdi inşallah size abdestin şartlarını, abdestin sünnetlerini ve abdestin mekruhatlarını okuyacağız inşallah Teala Rahman. Kardeşlerim, abdestin şartları var. Dedik ya, namaz kılmak için abdest e, namazın dış şartıdır. Dolayısıyla bir insan namaz kılması için ne yapması lazım? Abdest alması lazım. Bir de abdestin, abdestin de şartları var. Örnek, kişi Müslüman olması gerekiyor. Yani bir insan eğer ki gayrimüslimse zaten abdeste inancı yok ki abdest alsın. Dolayısıyla abdestin şartlarından birisi ise nedir kardeşlerim? Müslüman olmak. Bir diğer ise iyi kötüyü birbirinden ayıracak kadar mümeyyiz olmak. Çocukların abdest alması gerekmiyor. Dolayısıyla yani çocuklar dediğimiz yani beş yaşından küçük olan ama beş yaşı ve üzeri olan çocuklar abdest alabilirler. Çünkü onlar iyi ve kötü, yani mümeyyizdirler. İyi ve kötü ayırt edebilecek yaştalar. Dolayısıyla küçük çocukların abdest alması şart değildir. Dolayısıyla mutlak suyla abdesti alması lazım. Yani mugayyer su, mukayyet sular, efendime söyleyeyim diğer mayatlar, bunlarla abdest alınmaz. Bunlar tahirdir. Geçen derslerimizden e, su bahsi okuduğumuzda anlatmıştık. Yani sular tahirdir, gayrimütahirdir. Kim, hangi sular? Mayi'tir, su, sıvı özelliği var, su gibidir. Ee, ama mukayyet olduğu için, mugayyer olduğu için onunla abdest alınmıyor. Dolayısıyla e, abdest aldığımız su mutlak su olması lazım. Çeşmede akan su olması lazım. Suya benzer limon suyu, gül suyu, ayran, çay ve benzeri meşrubatlarla tabii ki abdest alınmıyor. Dolayısıyla abdest almanın şartı ise mutlak su olması gerekiyor. Bir diğeri ise kardeşlerim e, abdestsiz olduğunu bilmek. Yani abdest, namaz kılacak, abdesti varsa abdest almak şart değildir, farz değildir. Ha alırsa nur ale nur oluyor. E, çünkü el vudu alel vudu nur hadis-i şerif var. Abdest üzerine abdest almak nur olduğu için ikincisi abdest alabilir. Dolayısıyla abdestsiz, abdestsiz olduğunu bilen bir insan namaz kılacağı zaman e, abdestsiz olacak. Yani e, abdestsiz, abdest alması için abdestsiz olması lazım. Dolayısıyla abdestin şartlarından bir tanesi ise dediğimiz gibi abdestsiz olduğunu bilmek. Bir de abdest alacağını e, abdest alacağını e, bilmek. Yani evet e, abdestsizsin.
E, eline su almışsın, yüzünü yıkıyorsun, kolunu yıkıyorsun ama abdest alıyorsun. Yani herhangi serinlemek niyetiyle veyahut başka bir şeyle veyahut bir kiri gidermek, bir sıkıntı var, bir kir var, bir necaset var, bunları gideriyorsun ama abdest almıyorsun. Ama abdeste benzer örneklerdir, abdeste benzer şekillerdir. Dolayısıyla bu da şart yerine gelmemiş oluyor. Ne yapmak lazım? Abdest, abdest aldığımızı bilmemiz lazım. Yani yaptığımız iş abdest almaktır. Bunu bileceğiz inşallah. Bir diğer ise kardeşlerim, e, hanım kardeşlerin hayız ve nifas gibi özel hallerinden bulunmaması. Ha, eğer ki bu hallerde ise aldıkları abdest geçersiz oluyor. Hani abdest alsa o abdestle zaten bir şeyler yapılmıyor. Yani bir şeyler dediğimiz ibadet yapılmıyor ki bu özel hallerde. Biraz sonra bahsedeceğiz inşallah bu konuları, kadınlara özel halleri. Dolayısıyla abdest alan kişi e, kadın hayız ve nifas özel hallerinden beri olması lazım. O halde olmaması lazım. Bir de kardeşlerim, abdest alırken azaların üzerinde bir engel olmaması lazım. Abdest alıyor, kolunda bir saat var. Saat da sıkışmış bir şekilde, tenine yapışmış bir şekilde altta su girmiyor. E bu abdest olmaz ki. Dolayısıyla onu çıkarman lazım. Veyahut elin üzerinde bir boya var, tabaka oluşturmuş. Onu kaldırman lazım. Dolayısıyla azaların üzerine suyu temas edecek şekilde olması lazım. Eğer ki engel olacaksa bu da abdestin şartı yerine gelmiş olmuyor. Evet kardeşlerim, uzun üzerinde bulunan necaseti gidermek. Elinde necaset var veyahut ayağında, yani abdest alınan yerlerde necaset varsa abdestin şartlarının birisi de evvela o necaseti önceden bir gidereceksin. Sonra abdeste başlayacaksın. Evet kardeşlerim, abdest almaya başlarken niyet edip bu niyeti abdest sonuna kadar devam ettirmek de abdestin şartıdır. Ee, ama geçen dersimizde de anlatmıştık. Ee, niyetin asıl yeri yüzle yıkamaktır. Ama bunun dışında elini yıkamaya başladığında esasında ta ki abdest bitene kadar bu niyetin devam etmesi abdestin şartlarındadır. Evet kardeşlerim, yıkanması gereken azalarla birlikte olan bitişik olan azan da bir kısmını e, yıkamak. Örnek veriyorum, bazı insanların ellerinde mesela bizim mu'tadoların, yani genel olarak insanların beş parmağı oluyor. Bazı insanların küçük parmaklarından da buralardan oluyor. Dolayısıyla onlar da elin bir parçası olduğu için onları da yıkaması gerekiyor. Parmakların alnına hilallemek yapmadan su ulaşması durumunda halellemek şarttır. Yani e, diyelim ki özellikle bazı insanların ayak parmakları kapalıdır. Ayak parmakları kapalı olduğu için e, e, yani e, böyle sık olduğu için mutlaka açmadan su girmiyor. Ha, açmadan eğer ki su girerse sıkıntı yok. Dolayısıyla e, parmağı sıkışık olan bir Müslüman kardeşimizin su geçirmesi bu da abdestin şartlarındandır. Evet kıymetli kardeşlerim, kısaca abdestin şartlarını okuduk. Şimdi ise özürlünün abdesti.
Özürlü olan bir kişi nasıl abdest almalı? Şafii mezhebine göre. Kardeşlerim, abdestten önce e, güzelce bir taharet alması lazım. Bu e, özellikle sılsılbev erkeklerde sılsılbev dediğimiz, e, kadınlarda istihaze hali olduğu zaman bunlar özürlü abdest alıyorlar. Dolayısıyla özürlü abdestte, abdestten önce hemen güzel bir taharet alması lazım. İkincisi ise o akıntı olan yeri tıkayıp bağlaması lazım. Üçüncü şart ise, özürlü abdestin üçüncü şartı ise istinca yapılır yapılmaz yukarıda anlatılan e, korunma önlemlerini almak ve hemen ardında abdest almak. Yani demek istiyor ki e, taharet yaptı, o e, akıntı olduğu yeri de güzelce bir tıkadı, kapattı orayı, zaman beklemeyecek, zamanı geçirmeyecek. Hemen alelacele abdest alacak ki daha akıntı gelmeden e, namazını kılmış olsun. Bir diğeri ise kardeşlerim, özürlü abdestinin şartlarından birisi ise abdest azalarını birini kurumadan diğerini hemen yıkamak. E, zaten özürlüdür, beklememesi lazım. Sürekli akıntısı oluyor. Dolayısıyla yüzünü yıkıyor, bekliyor. Kolunu yıkıyor, bekliyor. Böyle yapmayacak. Hemen alelacele abdest alacak ki bir diğeri kurumadan diğer ağzı, ağzısını yıkayacak. Bir diğeri ise kıymetli kardeşlerim, abdest aldıktan sonra e, hemen namaza durmalı. Abdest aldı, özürlü abdest aldı, bekliyor. Olmaz. Hemen ne yapması lazım? Hemen abdest namaza başlaması lazım. Vakit geçirmemesi lazım. Efendime söyleyeyim. Ha diyelim ki öğlen namazıdır veyahut cuma namazıdır. Abdestini aldı gitti camiye. Camiye gittiği zaman tedbirini aldı gitti. O zaman hutbe okunuyor ve benzeri şeyler. Namazı beklemek için beklersen sıkıntı yok. Ama onun dışında namazı beklemediği halden beklersen mutlaka sıkıntı vardır. Bir diğeri ise kardeşlerim, özürlü abdest sahibi olan bir kişi nasıl yapması lazım? Ezan okuduktan sonra bu işlere girişmesi lazım. Daha ezan okunmamış kalkıyor, taharet alıyor, abdest alıyor, o akıntı yeri kapatıyor, öyle yapmayacak. Nasıl? Önce ezan okunacak, vakit girecek, sonra abdeste başlamış olacak. Evet kıymetli kardeşlerim, özürlü abdesti de bu şekilde. Bir de abdestin sünnetleri var. Dolayısıyla hani geçen derslerimizde de anlattık. Dedik ya, e, abdestinden şüphesi olmayan namazında da şüphesi olmaz. Dolayısıyla abdest alırken bütün sünnetleriyle beraber abdest almamız lazım. Sünnetlerini e, kemalata ereceğiz. Sünnetlerin ne varsa hepsini inşallah yerine getireceğiz. Getirmeye gayret edeceğiz. Nelerdir? Kısaca okuyalım inşallah. Kardeşlerim, abdest sünnetleri başlıca abdest alırken kıbleye dönmek. Tabi lavaboda abdest alıyorsun, caminin şadırvanda abdest alıyorsun. Oturduğun yerde veyahut abdest aldığın yerinde kıble değil de kuzey tarafından da ona yapacak bir şey. Bu normalde yönünü kıbleye çevirmesi gerektiği halde e, çevirmeyenler içindir. Dolayısıyla abdest alırken mümkünse kıbleye dönmek, misvak kullanmak, Misvak kullanmak, hatta bununla ilgili Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadis-i şerif var. لَوْلَا نَشُقَ عَلَى الْاُمَّةِ لَاَمَرْتُمْ بِالسِّوَاكِ مَعَ كُلِّ وُدُوء. Eğer ki ümmetimin üzerine zorluğun olacağını korkum olmasaydı her abdest aldığında mutlaka emrederdim. Derdim ki mutlaka misvak kullanın. Ama emretseydim zor gelirdi. Bazı insanlar yapamayacaklardı. Dolayısıyla emretmedim. Ama siz yapın buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin tavsiyesi var. Bir diğeri ise euzu besmele getirmek, elleri yıkama anında abdest almaya niyet etmek. Yani Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, Allah'ım senin rızan için abdest alıyorum diyecek. Bu niyet, tekrar söylüyorum, bu niyet farz olan niyet değil, sünnet olan niyettir. Farz olan niyet yüzünü yıkamaya başladığı esnada getiren niyettir Şafii mezhebine göre. Evet kardeşlerim, elleri bileklere kadar yıkamak sünnettir. Ağza ve buruna üç kere su vermek sünnettir. Yıkanan azaları üçer defa yıkanmak sünnettir. Mesi üç sefer, nereye mesediyor? Başını mesediyor, kulaklarını mesediyor, boynunu meshetmek Şafii'de yok. Dolayısıyla mesheden yerlere de ne yapıyor? Ee, üç defa meshetmek sünnettir. Başını tamamını kaplama mesledimiz tamamen meshetmek sünnettir. Kulaklarını hem içini hem de dışını meshetmek sünnettir. Sakalları sık olan, sakalı geçen dersimizde de anlattık. Sakalı sık olan kimlerdir? Onunla konuşan kişi e, eğer ki e, yanındaki teni, yanındaki deriyi görmüyorsa o sık sakaldır. Ama onunla muhatap olan, yani karşı beraber oturmuşlar konuşuyorlar. Onun yüzüne bakan kişi eğer ki sakalın içerisinde deriyi görüyorsa o zaman mecburdur, su girecek. Farzdır. Onu yıkaması lazım. Ama görmüyorsa onun üstünü yıkaması gerekiyor. Ha, sünnet o ki sık olan sakalı dahi, sık olan sakalı altından hilallemek. Bu şekilde sakalını erkekler hilallemek yapmakta nedir kardeşlerim? Sünnettir. El ve ayaklarını, el ve ayak parmaklarını hilallemek bu şekilde sünnettir inşallah. Evet, yüzü yıkamak için e, suyu avuçlamak sünnettir. Abdest azalarını ara vermeden yıkamak sünnettir. Ee, ve kurumadan, yani abdest alıyorsun daha yüzünü kurumadan kollarına geçmek sünnettir. Zaten özürlü abdestinde farzdır. Özürlü olan abdesti zaten bekleyemez. Evet kardeşlerim, e, zaruret olmadan başkasına yardım istememek, bu da sünnettir. Ama zaruret varsa sıkıntı yok. Onun eline, birisi eline, onun eline su dökebilir. Abdestten sonra elleri sirkel, sirkelememek, bu şekilde sirkelememek sünnettir. İhtiyaç olmakta abdest azalarını havlu ile kurulamak. Evet, bu Şafii mezhebine göre sünnettir. Hanefilere göre tam tersi. Kurulamak sünnettir. Bizde Şafii'de ise ne yapacak kardeşlerim? Ellerini kurulamayacak. Ama çok şiddetli soğuk var veyahut bir hastalık var, sağlık açısından bir problem varsa e, kurutabilir herhangi peçete veya havluyla.
Evet kardeşlerim, suyu üzerine sıçratmamak sünnettir. Abdest, abdest ibrikle alınıyorsa suyu sol tarafına, geniş bir e, sol tarafına bırakacak. Geniş bir kapta alınıyorsa efendime söyleyeyim sağ tarafına bırakacak. Bu şekilde tabi günümüzde genellikle biz muslukla aldığımız için e, bu, bu sünnet hasıl olmuyor. Dolayısıyla hani olabilir dışarıdan bir ibrikle veyahut bir pet şişeyle abdest aldığımızda ne yapacağız? Onu sol tarafımıza bırakacağız. Ama geniş bir kapın içerisinde su var, onunla da abdest alıyorsak onu sağ tarafımıza bırakacağız inşallah. Bunlar sünnettir. Abdestin sünnetleridir. Abdestte yıkanan azaları ovalamak bu şekilde. Özellikle kolunu yıkarken bu şekilde ovalamak inşallah sünnettir. E zaten suyun değmesi farzdır ama ovalamak ise sünnettir. Evet kardeşlerim, e, eller ve ayaklara, eller ve ayakları yıkamaya parmak uçlarına başlamak sünnettir. Suyu kullanırken israf etmemek. Yani denizin içerisinden dahi sen abdest alıyorsan dahi suyu israf etmeyeceksin diye alimlerimiz tavsiye ediyorlar. Dolayısıyla hani e, denizin içerisindesin, nasıl abdest alacaksın? Yani böyle e, ellerini kollarını doldurarak yüzüne vuracak şekilde değil, normal bir insan abdest alacak şekilde. Çünkü normalde suyun içerisindesin, yani su israf olmasa dahi yani abartı yapmak demek istiyor alimlerimiz. Evet kardeşlerim, abdest alırken dünyevi sözlerine konuşmamak, suyu yüze çarpmamak, abdestten, suyu, abdestten sonra artan suyu içmek de sünnettir. Ee, geniş yüzü oynatmak, e, geniş yüzü oynatmak sünnettir. Şayet eğer ki yüzük erkekler için veya kadınlar için yüzük e, sert ise, sert dediğimiz yani e, sert bir şekilde sıkışmışsa onu mutlaka suyun altına gitme, suyun altına girmesi farz oluyor. Bu dediğimiz hani hani böyle e, şey olan, yani böyle geniş olan, geniş olan e, e, hilallemek, karıştırmak, efendime söyleyeyim e, nedir? Sünnettir. Ama dediğim gibi eğer ki su altına girmiyorsa, illaki oynatmamız gerekiyorsa o farzdır. Son olarak kardeşlerim, abdestten sonra iki rekat abdest namazı kılmak. Birinci rekatta diğer derslerimizde anlatmıştık. Birinci rekatta biliyorsak Kul ya kafirun, ikinci rekatta bilmiyorsak İhlas suresini okuyoruz. Dolayısıyla abdest sünnette varsa kazalarımız iki rekat sabah namazı kazasında kılabiliriz. Evet kıymetli kardeşlerim, bir de abdest alırken abdestin duaları var. Dedi ki abdestimizi tam alacağız inşallah. Abdest dualarını unutmuyoruz. Ben şimdi Arapçalarını okuyacağım inşallah. Türkçesinde siz de ezberleyebilirsiniz inşallah. Evet. E, elleri yıkarken Besmele'den sonra Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ala dinil İslam ve ni'amihi. Allah'ın adıyla, azim olan Allahu Teala'nın adıyla Allahu Teala'ya sonsuz hamdolsun. Allahu Teala'nın dini mübin, İslam dininin üzerine hamdolsun. Onun vermiş olduğu nimetlere hamdolsun. Çünkü en büyük nimet nedir? Dini mübin İslam'dır. Allahu Teala bize İslamiyet'i vermiş. En büyük nimet budur.
Evet, e, ağza su alırken e, Arapçasını Allahümme inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetike. Buruna su alırken Allahümme erihni raihatel cenne. Allah'ım bana cennetin kokusunu koklat. Yüzü yıkarken Allahümme beyyid vecihi yevme tebyeddu vucuhum ve tesveddu vucuh. Efendime söyleyeyim, e, sağ kolunu yıkarken Allahümme e'tini kitabı biyemini ve hasibni hisaben yesira. Allah'ım amel defterimi sağ elime ve hesabımı kolay kolaylardan eyle. Hesabımı kolaylıkla gör anlamına geliyor. Sol kolu yıkarken Allahümme la tu'tini kitabı bişimali ve la min verai zehri. Başını mesederken Allahümme harrim şa'ri ve beşeri alen nar ve ezillini tahte zilli arşike yevme la zille illa zilluk. Bu duayı okuyor inşallah. Kulaklarını mesederken Allahümme cealni minellezine yestemi'unel kavle feyettebi'unehu ahsene. Bu duayı okuyor inşallah. Allah'ım beni hak sözü dinleyenlerden ve sözün en güzeli uyanlardan kıl anlamına geliyor. Ayaklarını yıkarken e, bu duayı okuyor. Allahümme sebit kademi ala sirati yevme tezilu fil akdam. Ayakların kaydığı günde ya Rabbi sırat köprüsü üzerine ayaklarımı sabit kıl anlamına geliyor. Son olarak kardeşlerim, abdest bittikten sonra kıbleye karşı dönecek, ellerini açacak, ayakta bu duayı okuyacak. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne seyyidina Muhammed abduhu ve resuluhu. Allahümme ec'alni minel tevvabine ve ec'alni minel mutatahhirin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Bu duayı okuyor inşallah. Son olarak da duayı bittikten sonra kardeşlerim, duayı bittikten sonra da Kadir e, suresini okuyor. Evet, kısaca abdest alırken okunmamız gereken dualar bunlardır. Evet kıymetli kardeşler, abdestin e, dualarından sonra abdestin mekruhatları var. Malumunuz biz abdestin sünnetlerini tek tek saydık. Bunların tersi ise abdestin mekruhatlarıdır. Dolayısıyla mekruh demek namazı veyahut abdesti, herhangi bir ibadeti yaralamak demektir. Bizler inşallah abdest aldığımızda ibadetlerimizi yaralamayacağız. Yani bizde ise neyse onu yapacağız. Dolayısıyla abdestimizden şüphe olmayacağı için namazımıza da inşallah şüphe olmayacak ki o bütün vesveselerden de kurtulmuş olacağız. E, abdestin mekruhatları dediğim gibi yani suyu israf etmemek zaten abdestin sünneti. Suyu israf etmek ise abdestin mekruhatlarıdır. Dolayısıyla hani e, kimseden yardım almamak demiştik, abdestin sünnetlerindendir. Ama ama e, talebe hocasına, hanım kocasına, evlat e, baba ve annesine gönül rızası ile abdest suyunu e, dökerse bu mubahtır. Bu hatta güzeldir. Bu muhabbete de vesile oluyor. Dolayısıyla zaruret olmadıkça tabi ayaklara su dökülmemelidir. Onun dışında yani abdest alırken bir kişiden e, destek almak neydi? Mekruhtu ama bu şartlar dışında. Bir de kardeşlerim, Yıkanması gereken azalarını üçten fazla, üçten az yıkamak. Efendime söyleyeyim, e, ayağa giyilen mesin üzerine e, bir defadan fazla yapılması mekruhtur. Normalde e, söylemiştik. Üçer sefer elini yıkıyor, üçer sefer yüzünü yıkıyor, üçer sefer dört olunca mekruh oluyor. Ama e, diyelim ki ayaklarında mes var, ayaklarında bir mes var. Bu mesi eğer ki iki sefer, üç sefer yaparsa bu mekruhtur. Çünkü mes tek sefer yapılıyor. Evet kardeşlerim, son olarak abdestin mekruhatları da sünnetin terkidir. Abdestin mekruhlarında sünnetin ziddidir. Bir de abdesti bozan şeyler var. Şafii mezhebine göre abdesti bozan şeylerden birincisi ön arkadan yel, akıntı, idrar, mezi, vedi, pislik, kan, solucan. Bunlardan birisi çıkarsa abdest bozuluyor. Uyku hali, uyku hali meydana gelirse abdest bozuluyor. Ancak e, bağdaş şekilde oturup makadı tam yere gelecek şekilde uyku hasıl olursa abdest gidilmez. Onun dışında herhangi bir şekilde isterse ayakta olsun, isterse uzanarak olsun, başka bir şekilde olsun abdest bozuluyor. Son olarak bir erkeğin namahrem nikahı eşi dahil nikahı düşen kişiye e, çıplak eliyle e, tenine değmesi abdest bozuluyor. Bunun dışında diş, saç, efendime söyleyeyim diş, saç ve tırnak, bunlar abdesti bozmuyor. Bunlar cansız oldukları için. Evet kardeşlerim, son olarak abdestsiz yapılması haram olan işler de var. Onları da kısaca okuyalım. Namaz kılmak, Kur'an okurken geçen secde ayetini secde yapmak, Kabe'yi tavaf etmek, Kur'an-ı Kerim'i ellemek ve taşımak. Bu saydıklarımın üçü bir kişi abdesti yoksa bunları yapamaz. Ancak bir şart var. Nedir? Diyelim ki abdestin yok. Allah korusun bir yerde yangın çıktı. Orada da Kur'an-ı Kerim var. E abdesti de yok. Abdest alıp gelene kadar Kur'an-ı Kerim yanacak. Abdest bir şekilde onu kurtarabilirsin. Veyahut Kur'an bir yerdedir. Onu almazsan yere düşecek. Veyahut kafirlerin eline düşecek. Kur'an'a saygısı yapacaksın, yapacaklar. Ne yapıyorsun? O Kur'an'ı alabilirsin. Bir de valizin içerisinde, eşyaları içerisinde, kılıfı içerisinde Kur'an'ı abdestsiz olarak taşıyabilirsin. Onun dışında Kur'an'ı abdestsiz bir şekilde ne dokunabilirsin ne de onu eline alabilirsin. Allahu Teala hakkıyla ibadet yapanlardan ve abdestini e, şek şüpheden uzak, bütün sünnetiyle adabıyla yerine getiren, yerine getiren bizleri o kulların cümlelerine ilhak eylesin inşallah. İbadetlerimizde dergâh-ı izzetine kabul ve karin eylesin. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.